Hepinize merhaba arkadaşlar. 6 gün mü ne sonra geri döndüm. Ama ikinci yılına girdi. 2 gün önce 21 Kasım'da açmışım. Neyse. Bu neymiş? Neyse, bunu oynayacağız. Uzun zamandır yoktum. Neredeyse ama. Geri geldim. Evet, şaka zamanına düşmüşüz. 40'tan. 41 miydi? Hatırlamıyorum, neyse. En son çıktığımda öyleydi. Bakayım. Ha. Ha, böyle. Ha. Ha, tamam, anladım. Generate. So far. Neyse, şunu şöyle atmak şeyini buldum. Buradaymış. Bu bölümdeymiş. Neydi? Uzun zaman önce buldum. Uzun değil de bir iki ay, yok, şaka şaka. Bir iki ay değil. Birkaç gün önce buldum. Geri döndüm. Niye döndüm? Neden döndüm? Gün gelir devran döner mi? Bu adamın bu kafasına böyle koy. Aa, ilk defa bunun böyle çalıştığını biliyorum. Param yok. Aa, ananız. Para kalmadı. Para ver, para ver. Bu ses benden çıkmadı. Vallahi billahi benden çıkmadı. Gün gelir devran döner, orta gelir dön döner. Para ver. Sen git. Sen git. La gitsene. Heh. Git. Heh. Şimdi para kalmadı. Bak benim güzel kardeşim. Bana paramı ver yoksa seni. Gün gelir devran döner, orta gelir don döner. 2, 3. 3 vuruşta alıyor. Demek ki 3 vuruşta falan alabiliyormuş. Bung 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 bung. Para kalmadı. Bung bung. Gün gelir devran döner. Don döner. Kar mı? Hoppas çatas hoppas. Hoppa. 1 2 1 2.
Kar yağıyor, çekmiyor.
Ne? Kar yağıyor. Kar. Ama ben videoda olduğumu unuttum. O kimin mi? Benim değil. O nerenin?
Şunlar seninkiler mi?
He. Benimkiler ne oldu?
Bunu nereden aldın?
Bilmiyorum ki. O benim değil. Benim ablamın mı?
Çekmecede mi var?
Vallahi benim değil. Bilmiyorum ki.
Ne olur ne olur.
Yok, hok yapalım şunu. Bu karakteri ilk defa oynuyorum.
Kara düşürüyor valla.
Yuppi sonunda.
Arabanın üstüne geldi baksana.
Tamam bekle. Videodayım ama neyse boşver. Artık yüzümü gösterme vakti mi ne geldi? Galiba artık yüzümü göstereceğim artık. Arkadaşlar. Size göstereceğim bir şey var. Kar. Sıçtırıyor. Ankara.
Gel gel.
Heh.
Zırhlara çarpma gel.
Tamam ekle.
Bak.
Bakayım dur.
Hem ışığa doğru bak hem de arabaların üstüne.
Dur bakayım.
Ondan gözükmez. Perde var ya.
Dur tamam. Açsana bir. Bak şimdi.
Şurada
Heh.
gözükmez ki telefondan dışarı çıkmayınca gözükmez.
Heh. Görünüyor görünüyor.
Arabaların üstü görünüyor mu?
He.
Çek.
Oha çok güzel. Oha. Sanki kar fırtınası var. Çok güzel duruyor ya. Neyse. Böyle de kar yağmış oldu. Neyse birkaç dakikalığına gördünüz mü? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yüzümü göstermekte buradayım. Ha. Şöyle. Ah. Ah. Tamam. Oydu.